Herkese merhabalar efendim, Telveci Kız kanalıma. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Sizler için Aralık ayına özel aşk ilişki durumunuzu yorumlamaya çalışacağım. Ee, önce partnerinizin genel duygu durumuna bakacağız. Daha sonra size karşı olan duygusuna bakacağız. Ve en sonunda da sizin ne yapmanız gerektiğiyle ilgili birkaç tane kart çekerek tarottan rehberlik isteyeceğiz. Şimdi ben kartlarımı sizler için karıştırıyorum ama lütfen siz de hem kartlarıma hem partnerinize konsantre olun ve bakalım partneriniz genel anlamda Aralık ayında nasıl bir duygu durumda olacak. Ee, anladığınız üzere bu açılım ilişkisi olanlara özel. Yani evliyseniz ya da bir partneriniz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin sevgili terazi burçları. Bunun da altını çizmiş olalım. Bu arada biraz rahatsızım. Sürekli sesim kesiliyor, <laughs> gidiyor, geliyor. Bu anlamda da şimdiden hepinizden özür diliyorum. Evet, hazırsanız partneriniz Aralık ayında genel olarak nasıl bir duygu durumda olacak buna bakalım. Daha sonra size karşı olan duygu durumuna da bakacağız. Ee, bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Yani ben birebir kendi ilişkimle ilgili özel açılım istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz sevgili teraziler. Bunun da altını çizelim. Evet, şimdi partneriniz Aralık ayına e, böyle bir kararsızlıkla girmiş gibi görünüyor. Yani bir konuyla ilgili bir karar vermesi gerekiyor ama o karar vermekte zorlanıyor. Bu iş hayatıyla ilgili bir durum olabilir, özel hayatıyla ilgili bir durum olabilir. Özel hayatından kastım bu durum sizi de ilgilendiriyor olabilir. Ee, ya da ım, sosyal çevresiyle ilgili bir şey olabilir. Okuyorsa okulla alakalı bir durum olabilir. Böyle bir kararsızlık, bir arada kalmışlık, bir karar verememe, e, bu tür gitgellerle Aralık ayına merhaba demiş gibi görünüyor. Ee, ama Aralık ayı ilerledikçe, yani özellikle ikinci yarısına doğru emek verdiği şey üzerinden de ona hayatın güzel bir sürprizi olacak. Yani neye çok emek veriyor bu partner? E, işine mi? Okuyorsa okuluna mı? Hobilerine mi? Ailesine mi? Size mi? Yani neye çok fazla emek veriyorsa e, o emek verdiği şeyin karşılığını olumlu anlamda, pozitif anlamda istediği şekilde almaya başlayacak. Bu durum onun yüzünü güldürüyor. Ee, sizinle alakalı, yani burada bu kart bize, hani biz genel duygu durumuna bakıyoruz ama genel hayatında da sizin onda önemli bir yeriniz olduğunu ve e, kendi hayallerini ya da planlarını yaparken her zaman sizi de dahil ettiğini aslında bize burada söylüyor.
Yani e, kendine Müslüman biri değil sevgili teraziler partneriniz. Yani sadece kendini düşünen ya da e, kararlarını verirken sadece kendini düşünerek veren biri gibi görünmüyor. Hep bu planların içine kendi içinde de olsa sizi de dahil ediyor, bilginiz olsun efendim. Şimdi e, madem böyle bir de size karşı duygu durumuna bakalım. Size karşı Aralık ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Nasıl e, size kendini anlatacak? Lütfen yine hem partnerinize hem kartlarıma konsantre olun. Bu arada kartlar o kadar çok kayıyor ki çok yavaş ve dikkatli bir şekilde karıştırmaya çalışmamın sebebi bu. Şöyle bir tur daha karıştırıp hemen size karşı olan duygu durumuna bakmak istiyorum. Bu arada bunun genel bir fal olduğunu, daha doğrusu genel bir açılım olduğunu e, tekrar etmek istiyorum. Genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız zaten mümkün değil. O sebeple biliyorsanız yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da mutlaka takip edin sevgili teraziler. Şimdi size karşı e, hakikaten bir kere yani her şeyden önce e, sizi önemli bir yere koymuş hayatında. Siz onun hayatında şu anda flörtseniz de, sevgiliniz için dinliyorsanız da, eşiniz için dinliyorsanız da ya, e, önemli bir yerdesiniz. Yani siz onun hayatında önemli bir noktadasınız. Ya da siz onun hayatına girdikten sonra onun hayatındaki güzel gelişmelerle birlikte sizin böyle onun hayatına şans getirdiğinize inanan e, bir partneriniz var. Fakat e, böyle aralığın ikinci yarısına doğru bir ufak gerginlik çıkabilir aranızda. Böyle bir aa, ne bu agresiflik dedirtebilir size. Yani bu durumun birebir sizinle ilgili olduğunu da düşünmüyorum. Belki başka bir şeye kızıp hani başka bir şeye yükselip acısını sizden çıkarmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ee, böyle ani bir öfke patlamasına şahitlik edebilirsiniz. Ee, sonrasında zaten hemen böyle saman alevi gibi bunun pişmanlığını da yaşayacak. Belki dediğim gibi böyle anlık, yani belki başka bir şeye kızıp o anda sizin söylediğiniz bir şeyle böyle bir yükselecek ama hemen sonrasında da zaten bunun pişmanlığını da yaşayacak gibi duruyor. Pişman olması da çok normal çünkü dediğim gibi size gerçekten önem veriyor. Sizin e, onun hayatına şans getirdiğinize inanıyor. Size değer veriyor. Sizi hayatında önemli bir noktaya koymuş. Ama zaman zaman anlık duygularla hepimizin yaptığı şeyler belki de eşimize, partnerimize, sevgilimize artık her neyse e, gereksiz çıkışlarda zaman zaman hepimiz bulunabiliyoruz. İşte böyle aralığın bir ortasına doğru böyle bir çıkışına siz de denk gelebilirsiniz.
E, bence kişisel algılamayın. Çünkü bu kişi zaten sizi seviyor, önemsiyor. Hayatında dediğim gibi önemli bir yere koymuş. Kendi adına bile planlar, programlar yaparken bir şekilde sizi dahil ediyor. O yüzden e, bu durumu kişisel algılamazsanız eğer sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama bu benim düşüncem. Bakalım kartlar ne diyecek? Siz ne yapmalısınız? Bu arada ben bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım enerji ve sevgi bağı çalışmaları var sevgili teraziler. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılıyor, büyü gibi düşünülüyor. Asla böyle bir şey değil. Bir enerji çalışması. Sizin enerjinizi partnerinize aktardığımız, sizi daha çok düşünüp özlemesini e, sağladığımız, hatta böyle arada küçük kırgınlıklar, tatsızlıklar varsa bunları bitirmek için uğraştığımız bir çalışma. Detayları Telveci Kız Instagram hesabımda veriyorum. Takip etmiyorsanız mutlaka edin ve göz atın. Ve bu çalışmadan ben de istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla lütfen benimle iletişime geçin. Evet, şimdi şöyle bir tur daha karıştırdım ve siz ne yapmalısınız buna bakıyorum. Hmm. Şimdi bakın sevgili teraziler, sizde de böyle bazı gelgitler var anladığım kadarıyla. Yani e, belki sizin de genel hayattaki sıkıntılarınız, problemleriniz e, bir tık ilişkinize yansıtıyor olabilirsiniz. Yani e, siz de bu arada karşınızdakini önemsiyorsunuz. Sizin için de önemli partneriniz. Ama bunu yansıtmakta acaba biraz sorun mu yaşıyorsunuz? Ya da belki de Aralık ayında bunu yansıtmakta biraz sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sizin de kendi e, hayatınızda hani ilişkiniz dışında bazı problemler, bazı sıkıntılar var gibi görünüyor. Bu da ister istemez bir şekilde partnere yansıyacak gibi duruyor. Ee, gereksiz inatlaşmaya girme diyor kartlarımız. Yani e, gereksiz inat yapıp e, kırma da kırılma da. Ve bakın gizli düşmanı var bu ilişkinin. Buna da dikkat edin. Bu çok önemli. E, ve bu gizli düşman maalesef ki sizin yakınınızda, sizin çevrenizde gibi görünüyor. Ee, biri var ki yani bu ilişkiyi belli ki desteklemiyor ya da e, kıskanıyor ya da fesatlık yapıyor. Artık bunun adı her neyse. E, ama böyle gizli gizli alttan alta bazı ım, şeyler yapıyor açıkçası, açıkça söylemem gerekirse. Belki de sizi bile böyle e, siz anlamadan partnerinize karşı dolduruyor bile olabilir. E, ve zaten hani gerçekten kem gözlü birisi, böyle negatif olarak da böyle üzerinizde saldığı bir negatif enerjide olduğu muhakkak. Böyle bir e, gizli düşmanı var bu ilişkinin. O kişinin farkına varmaya çalışın. Hani alttan alta size verdiği subliminal mesajlar varsa bunun önünü kesmeye çalışın. Dediğim gibi sizin de hayatınızdaki bazı sorunlar ilişkinizi e, yani partnere böyle çok hoş yansımıyor gibi. E, ama gereksiz inada, kibre, egoya kapılırsanız e, sıkıntı çıkar. Bunu da söyleyeyim ve hemen şöyle üç tane daha kart çekelim ve toparlayalım bakalım. Son üç kart bize Ne anlatacak? Bu arada sürekli tıkanıyorum. Sesim gerçekten gidiyor geliyor, fark ediyorsunuzdur zaten. Hem grip oldum hem alerjik bazı durumlarım var. İkisi bir araya gelince işte benim böyle nefes gidiyor <laughs> sevgili teraziler. Son üç kartımız bize diyor ki yani sonradan mahcup olmamak için, birbirinize karşı e, mahcup hissetmemek için öfkelenme, öfkeyle kalkıp zararlı oturma ve gizli düşmanlara yine dikkat et. Bak çok önemli bir şey aslında. Yani bir bütün olarak baktığımızda e, sana diyor ki sevgili terazi burcu olan arkadaşım, sonradan pişman olacağın şeyler yapma. Sonradan pişman olacağın şeyler söyleme. Tabii ki partnerin de bunu yapmamalı. Öfkeyle kalkarsan bak zararlı oturursun ve gizli düşmanları fark etmezsen, bu ilişkideki kem gözlü insanları fark etmezsen e, ilişkin sıkıntıya girebilir diyor. Ciddi bir uyarıdır. Bence alınması gereken mesajlar alınmıştır diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için videomu beğenmeyi, hatta yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Çünkü e, benim için çok ciddi bir motivasyon kaynağı oluyor sizin o beğenileriniz ve yorumlarınız. Belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine e, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.